Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman ile Seher çok mutlu olsun diyenler, Canan'ın gidişine sevinenler, darısı Zuhal'in başına diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Sonunda beklediğimiz bölümler geldi arkadaşlar. Çok uzun zamandır görmeyi düşlediğimiz bir bölümü izleyeceğiz. Sonunda Yaman gerçekleri Seher'den acı bir şekilde öğrendi. Canan cadısının oyunu elinde patladı. Tüm kayıtları sildiğini sanan Canan rahatlamıştı ama Seher akıllılık edip kayıtları yedeklemiş. Yaman duyduklarından sonra Canan'a cezasını verecek. Artık Canan cadısının ipliği meydana çıktığına göre konaktan ayrılma vakti de geldi. Yaman kendisine yaptıklarından sonra Canan'ı tutuklatacak. Canan cadısı hapse gidecek. Zuhal şimdilik paçayı yırttığını sansın ama Seher'e dediklerinden sonra o da konaktan kovulacak. Tüm gerçekleri Seher tek tek Yaman'a anlatacak, Yaman yaptıklarına bin pişman olacak. Ama Seher tekrar kavuşmanın verdiği mutluluğu hiçbir şeyin bozmasına izin vermeyecek. Öte yandan Volkan çığırdan çıkmış durumda. Duygu'yu kendisine mahkum edebilmek için olur olmaz işlere kalkıştı. Yasemin'i bulduğunu sonunda Duygu'ya söyledi. Yasemin'in başının belada olduğunu anlatan Volkan Duygu'dan hiç beklemediği bir tepki aldı. Duygu kardeşinin katil olduğuna ihtimal vermeyecek ama Volkan kayıtları kendisine gösterdiğinde aklı allak bullak olacak. Ali her şeyden habersiz Duygu'nun gelmesini bekleye duracak. Saatler geçecek ama Duygu o görüşmeye gidemeyecek. Ali son umudunu da kaybedecek. Dizimizde bir taraf sorunları atlatıp mutlu olurken diğer taraf tam tersi mutsuzluğa mahkum ediliyor. Sizce Duygu ve Ali bu olayın da üstesinden gelip birlikte olmayı başarabilecek mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.